Serhend Müslümanları. Serhend, İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretlerinin memleketi. Bugün nüfusu elli sekiz bin olan Serhend'de sadece beş yüz civarında Müslüman yaşamaktadır. Peki, Serhend Müslümanlarına ne oldu, neredeler? Hindistan'ın Pencap eyaletinin Çandigarh şehrine bağlı olan mübarek beldeye İslamiyet, Emevî kumandanı Muhammed bin Kasım'ın Multan'ı fethetmesiyle gelir. Daha sonra Gazneliler, Babür İmparatorluğu gibi muhtelif Müslüman devletler Pencap bölgesini yönettiler. Babür İmparatorluğu devrinde ehl-i sünnet açısından tam bir fetret devri olan Ekber Şah devrinde dünyaya gelen İmam-ı Rabbani Hazretleri Serhend'den başlayarak tüm Pencap'a, Bangladeş'in ötesinden Tacikistan ve Afganistan'a kadar ehl-i sünnetin müdafası için amansız mücadele veriyordu. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bugün tüm İslam alemine uzanmış olan mübarek hayatı, doğduğu yerde bin altı yüz yirmi dört yılında Pencap Serhend'de nihayete erdi. Pencap'ta Müslüman ve Hindu nüfusu ağırlıktayken on beşinci yüzyıldan itibaren bölgede Sih inancı yaygınlaşmaya başladı. Pencap'taki dini demografi Müslüman yüzde yetmiş, Sih yüzde on yedi, Hindu yüzde on üçtü. bin sekiz yüz otuz dokuzda İngilizlerin Hindistan'daki faaliyetlerini yürüttüğü Doğu Hindistan şirketinin faaliyetlerini hızlandırması sonucunda bin sekiz yüz kırk dokuzda İngilizler Sihleri yenerek Pencap bölgesinin kontrolünü ele geçirir. Yaklaşık yüz yıl boyunca tüm Hindistan'da olduğu gibi Pencap bölgesi üzerinde de egemenliklerini kurdular. Hindistan, İngiltere hakimiyetini mütakiben bin dokuz yüz kırk yedide önce ikiye, Hindistan, Doğu Batı Pakistan olarak, sonra da Hindistan, Pakistan ve Bangladeş olarak üç bağımsız devlet olarak ayrılmış oldu. Hindistan'la Pakistan birbirinden ayrıldığı zaman iki ülke arasındaki sınır Pencap'ı ikiye böldüğü için Hindistan Serhend'de kalan Müslümanlar Pakistan'a, Pakistan'da kalan Hindular ve Sihler de Hindistan'a zorunlu bir göç yaşadı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre bugün Müslümanlar Hindistan'daki Doğu Pencap'ın yalnızca yüzde bir nokta elli üçünü oluşturuyor.